Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde konumuz EBOB EKOK muhabbeti. EBOB EKOK çok karıştırılan ve çok sevilmeyen konulardan bir tanesi. Bu konuyla da ilgili bir video yapmak istedim. Hemen dersimize başlayalım. Öncelikle EBOB veya OBEB falan da deniyor buna. Bu ne demek? En büyük ortak bölen demek. Bunu bir örnek üzerinden anlamaya çalışalım. X eşittir 0 ve Y eşittir 24 sayıları bize verilmiş olsun. İşte burada 8'in bölenleri nedir? Yani 8 hangi sayılar 8'i böler? 1, hani 8 bölü 1 diye bir şey vardır. 8 bölü 2 vardır. 8'i 4'e de bölebilirsiniz. 8'i 8'e de bölebilirsiniz. Bu yeşiller 8'in bölenleridir. 8'i bölen sayılardır. 24'ün bölenleri nedir? Yani 24'ü bölen sayılar nedir? Şu maviyle görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Bu sayıların hepsi 24'ün pozitif diyelim ama pozitif bölenleridir. Ve şöyle düşünürsek peki 8 ve 24'ün bölenleri diye düşünürsek, ikisinde de olan bölenler diye düşünürsek, bakın burada ikisinde de 1 var, ikisinde de 2 var, ikisinde de 4 var, ikisinde de 8 var. İkisinin birden bölenler işte bu 4 tane sayıdır. Bunlar 8 ve 24'ün bölenleridir. İkisini birlikte düşündüğünüz zaman ortak olarak. Ama burada ortak bölenlerinin içerisinde en büyüğü kimdir? İşte bu 8. İşte bu 8'e ortak bölenlerin en büyüğü deniyor. Bütün muhabbet bu aslında. Şöyle diyebiliriz. X ve Y, bu X ve Y dediğimiz şey hani 8 ve 24 gibi bir sayı. Bunlardan en az biri sıfıra eşit olmasın. X ve Y'nin ortak bölenlerinin en büyüğüne X ve Y'nin en büyük ortak böleni denir. EBOB'u denir ve EBOB X virgül Y biçiminde şu biçimde yazılır. Peki 2 değil 3 sayı verilirse ne yapacağız? Hani 8 ve 24 değil 8, 24 atıyorum 32 verildi. Ne yapacağız? Yine aynı şeyi yapacağız. Örneğe bakalım. 15, 24, 27'nin EBOB'u nedir? Yani en büyük ortak böleni nedir? Şimdi öncelikle 15'in bölenlerine bakıyorum. 1, 3, 5, 15 bunlar 15'in bölenleri. 24'ün bölenleri nedir peki? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Demin bulmuştuk zaten bunları. Peki 27'nin bölenleri nedir? 1, 3, 9 ve 27. Bu üçünün arasında yani 15, 24 ve 27'nin ortak bölenlerinde peki? Burada işte 1, 3, 1, 3, 1, 3, üçünde de ortak. Bunlar ortak bölenleri işte bu, ama bu EBOB'u değil, dikkat edin. Ortak bölenleri bu iki tanesi. Ortak bölenlerin en büyüğü, yani ikisi arasında en büyüğü kim? 3. O yüzden işte buradaki 3 ortak bölenlerinin en büyüğüdür. Peki şimdi ben hep böyle uğraşacak mıyım? Hep teker teker bu sayıların hepsini böyle açık açık yazıp 2 saat böyle teker teker hangilerine ortak var ona bakacağım. Öyle mi uğraşacağım? Hayır.
Tabii ki de yani böyle bir üzüntülü bir şekilde bakıyorsunuz. Size sevindirici bir haber vereyim. Başka bir yöntemle nasıl EBOB'u bulabiliriz? Örneğin bize 150 ve 156'nın EBOB'unu bulun dediler. Ne yapıyoruz? 150 ve 156'yı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Örnek yapalım. Ne demek bu? 150'yi 2'ye böldüm. Ne oldu? 75. 3'e böldüm. Ne oldu? 25. 25'i 5'e böldüm. Ne kaldı? 5. Bir daha böldüm. 1. İşte bunlar asal çarpanlarıdır 150'nin. Nasıl yazılır o da? 2. Kaç tane var bu 2'den? Bir tane. O yüzden bunu direkt 2 şeklinde yazdım. Üzerinde 1 var demektir yani burada ve o 1 yazılmaz. Mesela burada 5'ten kaç tane var? 2 tane var. O yüzden gelip buraya 2 yazarsın. 3'ten kaç tane var? Bir tane var. O yüzden buraya gelip 1 yazarsın ama 1'i genellikle koymayız. Hani 3 şeklinde tutarız. Çünkü neydir? 3 ve 3 üzeri 1 ikisi de aynı şeydir. 156'yı deneyelim. 156'yı 2'ye böldüm 78. 78'i 2'ye böldüm 39. 39'u 3'e böldüm 13. 13'ü 13'ü 13'e böldüm 1. Burada 156'nın asal çarpanları ise 2'den 2 tane olduğu için 2'nin karesi, sonra 3, sonra 13. Bu şekilde yazabiliyoruz 156'yı. Ve dikkat edin burada neydi üslü sayılarda öğrenmiştiniz? 2 üzeri 2. Buradaki şu alttaki 2 tabandır. Üstteki 2 ise üsttür. Komutan şeklinde anlatmıştım ben bunu. Bu sizin üssünüz, komutanınız. Bu ne derse odur. Yani bu diyor ki 2 tane 2 ol. Mesela 2 üzeri 3 neydi? 2 üzeri 3 neydi? Üstteki diyordu ki sana 3 tane ol. 3 tane 2 yazıp yan yana çarpıyordunuz. Gibi gibi. Küçük hatırlatmalar. Şimdi bu kural size diyor ki, yani diğer bir yöntem yapacağız dedik. Asal çarpanlarını ayırdık. Tabanları ortak olanları bul. Tabanları ortak olanlar kim? 2 ve 3'ler değil mi? Bakın 2 ve 3 ikisinde de var. 2 ve 3 olan ortak tabanları buradan buldum. Mavilik kısımları görebilirsiniz buradan. Sonra tabanı ortak olan da en küçük üstleri alıyorsun. Bu ikisinin tabanları ortak. En küçük üssü olanlar ne? Bakın burada 2 üzeri 1 var. Aslında bunları 1 gibi düşünebiliriz. Şu ikisi arasından üstleri en küçük olan kim? 2 üzeri 1 olan. O zaman geldim 2 ve 2 üzeri 2'den küçük olanı aldım. Yani 2 üzeri 1'i aldım. Burada ise 3 üzeri 1 ve 3 üzeri 1 ikisi de aynı olduğu için en küçük olanı zaten herhangi birisi. İkisi de aynı olduğu için 3 üzeri 1. Sonra bunları ne yapıyorum? İşte bunları çarpıyorum. Ve buradan o zaman EBOB 150,156'yı 2 çarpı 3'ten 6 olarak buluyorum. Dikkat edeceğimiz şey burada ne? Burada 5 ve 5 ve 13 ortak olmayan, ikisinde ortak değil 5 çarpanı. O yüzden bunları EBOB'larda dahil etmiyoruz, almıyoruz. Özetle şöyle söyleyebiliriz. X ve Y birden büyük sayılar olsun. Bize X ve Y doğal sayıları verildiğinde veya yani 150 ve 156 gibi bu X ve Y asal çarpanlarına ayrılıyor. Ortak olmayan çarpanları almıyoruz. Tabanı ortak olan çarpanlardansa en küçük üslüler alınıyor ve çarpılıyor. Bu elde edilen çarpım X ve Y'nin EBOB'unu veriyor. Eğer X ve Y'nin Y için ortak çarpan yani bölen yoksa bunun EBOB'u 1'dir. Aralarında asal demektir bu. Mesela 5 ile 3'ü düşünelim. 3 ve 5. 3'ün tek asal böleni vardır. Nedir? 3. 5'in tek asal böleni vardır. Nedir? 5. Ve bu 3 ile 5'in arasında hiçbir ortak bir bölenlik var mı? Yok. Birisi 3, birisi 5. Bunun EBOB'u 1'dir. Yani aralarında asaldır. Birden başka ortak böleni yoktur. Şimdi örnek olarak size daha çok bu şekilde verilir. Bu sayının EBOB'u nasıl bulunacak? Basit bir şekilde bulalım bu sefer. Bize ne lazım? Ortak. Hepsinde bakın 3 üzeri 5 hepsinde ortak. Bana ne lazım? Ortak olanlarda üstlerin en küçükleri. Burada 2 üzeri 2 var. Burada 2 üzeri 4 var. Burada 2 üzeri 1 var. Hani şu hiçbir şey olmayanları da 1 yazalım. En küçük olan kim 2 üzerilerde? 1. O zaman şu 2 üzeri 1'i aldım. Çarpı. Burada en küçük olanlar kim? 3 üzeri 2 var. 3 var. 3 üzeri 3 var. 3 olanı alacağım. En küçük olan o. Yani 3 üzeri 1. Burada en küçük kim? 5 üzeri 1. 5'in karesi 5 üzeri 1. Üssü en küçük olan 5 üzeri 1 olduğu için onu da yazdım. Buradan ne geldi? 30 cevap olarak EBOB bulmuş oldum. Peki şöyle olsaydı bize burayı 1 değil de 2 verseydi ne yapacaktık? Yani şu kısım 2 olsaydı ne yapacaktık? O zaman burada şuraları 2 şeklinde alacaktım. 2 üzeri 2 üzeri 2, 2 üzeri 2, 2 üzeri 4'ten en küçüğü kimdir? Üs olarak budur veya budur, fark etmez. O zaman 2 üzeri 2, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 yani 60 cevabını bulacak. EBOB'un özellikleri nelerdir peki? EBOB x virgül y eşittir z şeklinde bir sayıysa bu EBOB'u içerisindeki bu sayıları, aldığımız sayıları o sayıya bölerseniz bu aralarında asal olmuş oluyor. Ya bu ne demek? X ile y iki sayı olsun. EBOB'una bölünürse yeni elde edilen sayı şunlar aralarında asaldır. Aralarında asal iki sayı elde etmek için 24 ve 36'yı hangi sayılara bölmeliyiz? 24 ve 36'nın hemen EBOB'unu buldum. Nedir? İkisinin en büyük ortak böleni 12. Bu ikisini de 12'ye böldüğüm zaman ne geliyor buradan? 2. Buradan ne geliyor EBOB'una böldüğüm zaman? 3. İşte diyoruz ki bu 2 ile 3 aralarında asaldır. Ya sözel olarak çok zor gözüküyor fakat bu örneği gördükten sonra çok da zor olmadığını anlamış oluyorsunuz. EBOB'u ortak bölenlerinin her biri böler. Bu ne demek peki? X ve Y elimizde olmuş olsun. Bu EBOB x virgül y eşittir k ise ortak bölenlerin hepsi k'yı yani EBOB'u böler. Böyle sözel olarak anlatınca yine çok bir şey ifade etmiyor. O yüzden örneğimizle anlamaya çalışalım. Örneğin 30 ve 60. 30 nedir? 2 çarpı 3 çarpı 5. 60 nedir? 2'nin karesi 3 çarpı 5. Burada ortak bölenler nedir? 2, 3 ve 5 şeklinde alırım. Yani EBOB'unu buradan 2 üzeri 1. Burada çünkü 2 üzeri 2 var. Ne alacaktım? En küçük üssüz. Çarpı 3 çarpı 5. Buradan ne geldi EBOB? 30. Diyoruz ki bu 30'u işte 2'ye de bölebilirsin, 3'e de bölebilirsin, 5'e de bölebilirsin. Yani bu 30 her bir ortak bölenlerine, şu ortak bölenlerin her birine bölünür. Peki EBOB'u anladık. Ekok ne? Ekok dediğimiz şey en küçük ortak kat demek. 3 ve 5'i düşünelim. 3'ün katlarını burada görüyorsunuz. 3'ten 33'e kadar yazmışım ama sonsuza kadar gidiyor. 5'in katları burada görüyorsunuz. 5'ten başlayıp işte sonsuza kadar gidiyor.
3 ve 5'in ortak katları ise nasıl yazarım? 3 ve 5'in ortak katlarını nasıl yazarım? 15, 30, işte 45 şeklinde gider. İkisinin de ortak katı şeklinde düşünürsem. İşte burada ortak katlar arasında en küçük olan kimdir? Buradaki 15'tir. İşte buna okek deniyor. En küçük ortak kat. Ve şu şekilde de yazılıyor. X ve Y sayılarının pozitif ortak katlarının en küçüğüne ekok denir ve ekok x virgül y şeklinde gösterilir. Peki ekoku başka hangi yöntemle bulabiliriz? 110 ve 32'nin ekokunu bulmaya çalışalım. Yine işte asal çarpanlarını ayırıyoruz. 110'u 2'ye böldüm 55. 55'i 5'e böldüm 11. 11'i 11'e böldüm 1. Buradan 110'un çarpanlarını bu şekilde bulmuş oldum, asal çarpanlarını. 32'yi de buldum. Ne geldi? 110 için şu şekilde. 32 için bu şekilde geldi. Ekok almak istersem nasıl alacağım? Bu sefer EBOB'un tersi. Birbirinde ortak olanlarda, bakın burada ikisinde de ortak var asal çarpan olarak. İkisinde de 2 var. Bunlarda en büyük olanı alacağım. Bir 2 üzeri 1 var burada, bir de 2 üzeri 5 var. Hangisini alacağım? 2 üzeri 5'i alacağım. Çarpı ikisinde de ortak olmayanları alacağım bu sefer ekstra olarak. Yani bu şekilde ekoku yazabilirim. 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 11. Yani nasıl aldık? Ekoku bulmak için önce asal çarpanlarını ayır bu sayıları. Tabanı ortak olan asal çarpanların en büyük üslülerini bir de ortak olmayan çarpanların her birini alacaksın, çarpacaksın. Çarpımın sonucu ekoktur. Şimdi buradaki örneğimize bakalım ve burada bütün olayı artık anlayalım. Bazen bu arada okek ve obeb şeklinde de verilebiliyor size. Ekok ve ebob muhabbeti ikisi de aynı şey yani. Bu okek aynı zamanda ekok demek. Obeb de aynı zamanda ebob da aynı zamanda obeb de demek. Ortak bölenlerin en büyüğü diyor burada. Burada ise en büyük ortak bölen diyor. Burada ortak katların en küçüğü diyor. Burada da en küçük ortak kat diyor. İkisiyle de verirse karıştırmayın yani. Şimdi buraları anladık. Hatırlatmamızı yaptık. Bunu nasıl bu ikisi için okekini bulursak veya ekokunu bulursak nasıl bulacağız? Okek diyordu ki ortak var mı? Bak hepsinde de zaten ortak. Ortaklardan üstleri en büyük olanı alacağız. En küçük ortak kat için. Ortak kat için. Kat olanlarda üstü en büyük alıyoruz. Burada ne var? 4 var. O zaman 2 üzeri 4'ü aldım. Çarpı. Buradan ne alacağım? 3'ün karesini alacağım. Çarpı. Burada da 5 üzeri 3'ü alacağım. Bu benim bulduğum nedir? O kektir. Ortak kat. Onu bulmuş oldum. Veya buradan da bakabilirsiniz. Burada okek için ortak çarpanların üstlerinin en büyük olanlarını aldım. Ama OBEB için ortak çarpanların üstlerinin en küçük olanını alıyorum. Sonra bunları bulduktan sonra oranladım ve 60 cevabını buldum. Bir sonraki soruya bakalım. 3, 7 ve 5 sayılarının OBEB ve EKOK'larının toplamı nedir? Şimdi 3, 5, 7 bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. Bunlar aralarında asaldır. Hiçbir ortak asal çarpanı falan yoktur. O zaman En büyük ortak böleni bunların neydi? Eğer aralarında bir ortak bir şey yoksa 1'di. Ekokları neydi? Ekokları da işte eğer aralarında asalsa bunlar, bir çarpanları yoksa hepsinin çarpımıdır. Yani 3 çarpı 7 çarpı 5. Neden? Çünkü ekok ne diyordu sana? Ortak çarpan yoksa hepsini yaz. Hepsini geldim teker teker yazdım. İkisini de toplarsanız 106 olarak bulmuş olursunuz. Ve şu kural çok önemli. X ve Y sayıları için X çarpı Y, ebob XY ve ekok XY çarpımına eşit olmak zorunda. Bu gerçekten çok önemli bir kural. Ve küçük notlar. Ardışık çift sayıların EBOB'ları 2 olur. Ardışık tek sayıların ise EBOB'ları 1'dir. Ekok EBOB'la ilgili problemler var. Asıl zaten önemli kısım burası. Yani bunlarla ilgili çok fazla çok karışık problemler soruluyor. Birkaçına bakalım beraber. 320, 240 ve 192 santim uzunluğunda 3 tel eşit uzunlukta parçalara ayrılınca bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santim olur? Şimdi hepsini ne yapıyorum? Hepsini bir asal çarpanlarına ayırıyorum. Ayırdıktan sonra peki ekok mu alacağım, ebob mu alacağım? Kural şu. Bir bütün küçük parçalara ayrılacaksa en büyük ortak bölen. Hani bir şeyi ayıracaksan bir şeyi bölüyorsun. Oradan aklında kalsın. Ama bir elimizde küçük parçalar varsa biz bunları bütün yapmaya çalışıyorsak o zaman en küçük ortak kat. Hani bir şeyleri kat kat yapıp bütün oluşturursun ya. Öyle düşün. Ekoku kullanacağız. Peki burada elimizde ne var? Büyük teller var. Bunları parçalara ayıracağız. Ayırmaksa o zaman ebob alacaksın. Bu üçü için ebob alacaksın. Peki bu üçünün EBOB'u nasıl alınır? Ortak çarpanları bul. Bir kere üçünde de ortak çarpan olması lazım. Üçünde de. Üçünde de tek ortak çarpan 2 var. Ve ortak çarpanlarda üssün en küçük olanını alıyorsun. Üssü en küçük olan da 2 üzeri 4. Cevabımız o yüzden 16. İşte bu 16 üçünü de böler. Bir sonraki sorumuz. Elimizde bir dikdörtgen fayans var ve bu fayanslarla kare biçiminde bir alan döşenecekmiş. Bu karenin alanı en az kaç santimetre kare olur diyor. Şimdi elimizde bir parça var. Bu bir parçadan bir parçadan parçaları bir araya getireceğiz ve bir bütün oluşturacağız. O zaman ne yapıyorduk? Bir parçaları bir bütün oluşturduğumuz zaman hangisini kullanıyorduk? Evet, ekok kullanıyoruz. Kat kat bir araya getirip büyüteceğiz bunu. Öyle düşünelim. Bir bütün oluşturacağız. O zaman 15'in ve 32'nin öncelikle bir asal çarpanlarını buldum. Bunun ekoku nasıl alınır? Ortak olanlar var mı? Önce ona bak. Olsaydı üssü en büyük olanı alacaktık. Ama yok. O zaman farklı, ortak olmayan her şeyi al. O zaman ne oluyor burası? İşte 480 santim oluyor. Bu karenin bir kenar uzunluğu. Karenin bir kenar uzunluğunu bulduk. Eğer bize karenin alanını sorduğuna göre 480 çarpı 480'den işte 230.400 santimetre kare olarak kare alanını bulmuş oluyormuşuz.
Örneğin başka bir örneğimiz 4, 6 ve 12 saat aralıklarla 3 çeşit ilacı bir hasta kullanıyormuş. Bu ilaçların üçünü birlikte aldıktan sonra en az kaç saat sonra tekrar üçünü bir arada alır? En az kaç saat sonra üçünü birlikte alır? Şimdi yine bir bütün ayrı ayrı şeylerimiz var değil mi? Ayrı ayrı saatlerimiz var. Bir bütün, bir tam kat saat bulmaya çalışıyoruz. Bir bütün, bir ortak saat bulmaya çalışıyoruz. O yüzden ne yapacağım? Ne yapacağım? Bütünlük var. Yani ekok yapacağım. Hemen asal çarpanlarını ayırdım bu üçünü. Ekoklar nasıl bulunur? Ortak çarpan var mı hepsinde? Evet var. Peki ortak çarpanlarda üssü ekokta ne alınıyordu? En büyük olan alınıyordu. Çarpı. Ortak olmayan çarpan var mı? Evet bunlar. Bunlar içerisinde 3'ü için ortak değil ama şu ikisi için ortak. Burada en büyük olan hangisi? Mesela burada 3'ün karesi olsaydı gidip 3'ün karesini alacaktık. Ama 3'ün karesi olmadığı için burada sadece 3 alacağım ve buradan 12 saat. Yani 12 saatte bir bu hasta bu ilacı aynı anda içecek. Bu 3 ilacı aynı anda alacak. Kenar uzunlukları 30 metre ve 24 metre olan dikdörtgen bir alanın kenarlarına eşit aralıklarla ağaç dikilmek isteniyormuş. Köşelere de ağaç gelecek şekilde en az sayıda ağaç kullanmak için en yakın iki ağaç arası uzaklık kaç metre olmalı? A şıkkı, B şıkkı ise kaç tane ağaç gerekir? Bakın elimizde bir dikdörtgen alan var. Bu alanı parçalara ayıracakmışız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şeylerimizi bulduk. Asal çarpanlarımızı ayırdık. Parçalara ayıracaksam ne yapıyorum? Ne yapıyorum parçalara ayıracaksam? EBOB. Bölüyorum çünkü. Parçayı arıyorum, bölüyorum. Bölmek varsa EBOB vardır. O zaman EBOB'da neydi? Ortak çarpanları bul. Ortak çarpanlar 2 ile 3. En küçüğünü al. 2 üzeri en küçük kim? 1. Yani 2. Ve 3'lerde de en küçük kim? 3. Buradan ne geldi? 6. Demek ki iki ağaç arasındaki uzaklık 6 olacakmış. Peki alanın çevre uzunluğu nedir? Bu alanın bize dikdörtgen olarak şöyle vermiş değil mi? 30 ve 24. Bunun çevresi nedir? Bu ikisini toplayıp 2 ile çarparsanız 108 metre çevresi olduğunu bulursunuz. Her iki ağaç arası da 6 metre olduğuna göre bu 108'i 6'ya bölerseniz kaç tane ağaç gerektiğini de buradan bulabilirsiniz. Şimdi bu son sorumuza bakalım. Bu sorumuz gerçekten güzel bir soru. Dikkatle dinleyin. 3 tane otobüs saat 8'de aynı duraktan hareket ediyormuş ve otobüslerin gidiş dönüş süreleri toplamı, yani gitti aynı durağa geri geldi. Bu sürelerin toplamı verilmiş. A otobüsü 30 dakikada bir, B otobüsü ise 45 dakika, C otobüsü ise 60 dakikada gidip geri geliyormuş. Toplam süre o kadar alıyormuş. Buna göre A şıkkında diyor ki A ve B nolu otobüsler saat 14'e kadar başlangıç durağında kaç kez karşılaşır? 3 otobüs birden en erken saat kaçta başlangıç durağında olur demiş B şıkkı. Öncelikle bir şuna bakalım. A ve B nolu otobüsler diyor.
Ben burada ekok mu yapacağım, ebob mu yapacağım? Nasıl anlayacağım? Benim elimde parça saatler var. Parça saatler var ve ben bir bütün saat, daha geniş bir zaman dilimi bulmaya çalışıyorum. O zaman ne yapacağım? Ekok yapacağım. Ekok yapacağım. Parçadan bütüne gidiyoruz. Hemen o zaman A ve B için asal çarpanlarını bulalım. 30 ve 45 dakika için. Asal çarpanlarını bulduk. Ekok'u hesaplayacağız. Ekok'u nasıl hesaplıyorduk? Aynı olanları bul. Aynı olanlar kim? 3 ve 5. Aynı olanlarda üssü en büyük olanları al. 3'ün karesini aldım. 5 5'te zaten ikisi aynı olduğu için 5'i aldım. Ve ortak olmayan varsa onu da gel buraya ekok'ta yaz. Yazdım. Demek ki bu otobüsler 90 dakikada bir başlangıç durağında karşılaşıyorlarmış. Ama bunu saate çevirmek istersek ne olur? 90'ı 60 dakikaya bölerseniz 90 dakikayı 1,5 saat olarak 1,5 saat aldığını bulmuş olursunuz. Şimdi 1,5 saatte bir başlangıç durağında bunlar karşılaşıyor. Saat 8'de bunlar başladı işe. 1,5 saat sonra 9.30. Sonra 1,5 saat sonra daha karşılaştılar. Saat 11. 1,5 saat daha geçti. Burada da karşılaştılar. 12.30 ve 14'te son olarak karşılaştılar. Demek ki 14'e kadar kaç kez karşılaşmış oldular? 4 kez karşılaşmış oldular. B şıkkında bize ne diyordu? 3 otobüs birden en erken saat kaçta başlangıç durağında olur? Yani 3'ü için ekok, 3'ü için ekok yapacağız. 3'ü çünkü hangi bir paydada bütünde buluşur şeklinde düşüneceğiz. Ekok hepsini asal çarpanına ayırdık. Hepsi için ortak olan ne var? 3 var. 3'ün karesi en büyük olanı alıyorum. Burada ise farklı olanlarda mesela 2, 2'nin karesi. Burada en büyük olan 2'nin karesi olduğu için o yüzden 2'nin karesini aldım. 5'lerden de 5 aldım. Burada 180 dakikayı buluyorum. Demek ki bu 3 otobüs 180 dakikada bir o geldikleri başlangıç durağında buluşuyorlar. Peki 180 dakika kaç saattir? 60'a böldüğüm zaman 3 saat. Demek ki bunlar sabah 8'de işe başladıktan 3 saat sonra yani saat 11'de tekrar başlangıç durağında karşılaşıyorlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha yeni videolar izlemek için, öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve abone olmak için de buraya tıklamayı veya sağ en alt köşedeki gülücüye tıklamayı unutmayın. Videolarımı paylaşın ki daha çok kişiye ulaşalım, daha çok kişi öğrensin. Sizler de kendiniz bol bol çözümlü soru çözün. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.